Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Namazın manası nedir ve namazın günde beş defa olarak emredilmesinin hikmeti nedir? Sorularının cevabı mahiyetinde yazılmış dokuzuncu sözü okuyoruz. İkinci nüktedeyiz. Kitaptaki yerimizi bildirmiş olalım. Namazın manasını birinci nüktede şöyle tarif ettik. Tarif edilmiş olarak mütalaa ettik. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ın celaline karşı tesbih, cemaline karşı tahmid ve kemaline karşı tazim ve tekbirdir. Yani Sübhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber demektir kavli ve fiili olarak. Namazın kendisi bu üç kelimenin fiile dönüşmüş şeklidir ve hem içinde çok tekrar edilir kavli olarak, sonunda namaz tesbihatı suretinde otuz üçer defa tekrar edilir. Namazın manası asıl itibariyle bu üç kelimede saklıdır. Evet, o sırrı bir parça mütalaya çalıştık biz. İkinci nüktede ibadetin manasına bakıyoruz. Bismi Sübhane ve min şeyin illa yusebbihu bihamdih diyerek bugün böylece ikinci nükteye başlamış olalım. Dokuzuncu sözün ikinci nüktesi. İbadetin manası şudur ki, ha, ibadetin manası tarif edilecek. Lütfen dikkat edelim. Dergah-ı ilahide abd, kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister, rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkar-ı batılasından münezzeh ve mualla ve bütün kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Sübhanallah ile ilan etsin. Namazın manasından sonra ibadetin manası daha geniş bir surette bakınız açılıyor önümüzde. İbadetin hülasası namazdı. Namazı bir çekirdek gibi bütün ibadeti içinde bulunduran bir İcmal suretinde gördük. İbadetin cemidir, toplamıdır yani. Fihristesidir. Peki ibadet nedir? Şimdi namazdan ibadete geçiyoruz. Madem ibadet namazın e, özünde toplanıyor ve madem namaz ibadetin belki tamamını ihata ediyor mana olarak, nedir ibadet öyleyse? İbadetin manası şudur ki, Allah'ın e, azam tecellisi karşısında, Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz uluhiyet ve rububiyet tecellisi karşısında kulun kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp ilan etmesidir. Yani nasıl kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Acz ve fakrını görmek, kemal-i rububiyete karşı, kudret-i samedaniyeye karşı ve rahmet-i ilahiyeye karşı hayret ve muhabbet göstermektir ki bu gösterinin şekli işte zaten secdedir. Secde bunu göstermektir daha doğrusu. Hayret ve muhabbetle. Neye karşı? Rabbin rububiyetinin kemaline, o kusursuz terbiye ediciliğine ve kudretinin samedani oluşuna ve rahmetinin her şeyi kuşatmasına, ilahi rahmet oluşuna karşı hayret ve muhabbetle secde etmektir. Evet, bu demek ki ibadetin hakiki manasıdır. Rububiyetin saltanatı neyi ister? Ubudiyeti ve itaati ister. Yani o saltanat, hükmedicilik, ubudiyeti ve itaati ister. Rububiyetin kutsiyeti ve paklığı dahi ister ki, ha, bir de o kutsiyet ve paklık var. Saltanat, ubudiyet ve itaati ister. Kutsiyet ise, paklık ise, temizlik, münezzehlik ise, abd kendi kusurunu görüp istiğfar etsin, Rabbini bütün noksanlıklardan uzak tutsun ve ehli dalaletin efkârı batılasından onu uzak görsün ve yüksek görsün, yüce görsün, kainatın bütün kusuratından, kainatta görünen bütün kusurlardan mukaddes ve muarra bilsin. Bunu neyle ilan edebilir? Tesbih ile, Sübhanallah ile ilan eder.
Demek ki rububiyete bağlıdır yine ibadet. İbadet rububiyetin bir cilvesidir. İbadeti rububiyet ister. Nasıl? Saltanatı, ubudiyeti ve itaati ister. E peki namaz? Rububiyetin kutsiyetinden dolayıdır. Sübhanallah ile ilan edilmesini ister o kutsiyetin. Yani esas ibadetin şimdi içindeki bir unsura intikal ediyoruz dikkat edersek. En geniş manasıyla ubudiyet, rububiyetin saltanatıdır, hükmediciliğidir. Allah Rab olarak ibadeti emreder. Çünkü o mabuttur. Tamam. Emretmesinin sırrı kendi kuşatıcı saltanatıdır. Allah olduğu için, Rab olduğu için ibadeti emrediyor. Ben Rabbim, hakiki olarak ibadet bana mahsustur diyor. La mabude illahu diyor. Onun için zaten ibadeti emretmiş. Bu emir bizi abd yapıyor. Ve devamında da rububiyetinin paklığı, temizliği, kusursuzluğu ise tesbihi istiyor. Yani abd kendi kusurunu görecek, istiğfar edecek. İstiğfar, kendi kusurunu itiraf edip Rabbinden o kusuru cezalandırmamasını istemektir. Yahut ceza terettüp ettiyse kaldırılmasını istemesidir. Şimdi kulluğu tarif ederken biz e, bir defa en başta kendi kulluğunu yapan insanın kendi kusurunu itiraf etmesinden başlıyoruz dikkat edersek. Bir defa biz mabudu bilmeliyiz ki ibadet başlamalı. Evet, Rabbimize kendi kusurumuzu itiraf edip istiğfar ettiğimizde ibadet başlamış oldu. Birinci unsuru ve belki birinci mertebesi bu. Önce kendini abd olarak bilmek, Rabbini mabut olarak bilmektir. Bu da Rabbin kusursuz, kulunsa kusurlu olduğunu aynı zamanda tazammun eder, içinde bulundurur mana olarak. Ve o zaman kul kendi kusurunu itiraf edip Rabbinden bağışlanmayı dilediğinde aynı zamanda şunu demiş olur. Sen kusursuzsun, ben kusurluyum. Sen bütün noksanlıklardan uzaksın ve kusursuz bir zatın, kusursuz bir şuunatın, kusursuz esma ve sıfatların var demiş oluyor aynı zamanda. Yani ikinci mertebeye oradan intikal ediliyor ve sonra kul kullukta üçüncü mertebeye intikal etmiş olur. Kulluğun içindeki dört unsur burada açıldı dikkat edersek.
Kul başta kendini kusurlu bilirse ancak kulluğa başlar. Zaten ibadetin ilk mertebesi kendini kusurlu bilmektir. Ubudiyet başladı. O zaman Rabbini bütün noksanlıklardan tenzih etmektir. Pak ve müberra olduğunu söylemektir. Bu zaten birincisinin içinden çıkıyor. Ya ben kusurluyum, sen kusursuzsun. Ben noksanım, sen kamilsin. Sen bütün noksanlıklardan berisin, uzaksın demek zaten e, aynı zamanda kendini kusurlu görmek. Üçüncüsü, peki çevrede bazıları e, Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatları konusunda ileri geri konuşuyorlar. Yani bilmedikleri için Cenab-ı Hakk'a hakaret ediyorlar veya inkar ediyorlar. O zaman kul aynı zamanda şunu yapacak. Kendisi tenzih ettiği gibi çevresindeki bütün batıl fikirlerden de Rabbini uzak bilecek. Yani ne kadar batıl fikirler varsa Rab hakkında hepsi geçersizdir. Rabbim bütün bunlardan münezzehtir ve mualladır. Hiçbir batıl fikir, hiçbir hakaret ve inkar ona yaklaşamaz bile demektir. O zaman tenzih devam ediyor bakınız. Başta kendisini kul bilmek, kusurlu bilmek, sonra Rabbini dolayısıyla kusursuz bilmek ve sonra çevreden ona kusur isnat eden batıl fikirlerden ve o fikir sahiplerinden Rabbini tenzih etmek ve sonunda kainatın bütün kusuratından da mukaddes ve muarra bilmektir. Yani bu ne demek? Kainat çünkü mülk cihetiyle bazı nispi hakikatlerin iç içe girmesinden dolayı mülk cihetinde bazen kusurlar gösterir. Kainatın mülk yüzünde iki yüzü var biliyorsunuz alemin. Bir mülk yüzü, bir melekut yüzü, bir zahiri var, bir de hakikati var. Zahirde kusurlar vardır, görünür insana. Çirkinlikler vardır, noksanlıklar vardır, zulüm vardır mesela, şer vardır. Bunlar nispi hakikatler. Bunların tamamından Rabbini tenzih etmek gerekir. Kevn aleminde görünen, yaratmayla ilgili bütün e, dolayısıyla fiilleri takdis makamında Rabbine izafe etmektir. Yani Allah'ın yapmasında kusur yoktur.
Bize görünen yüzünde, bizim temas ettiğimiz noktasında belki kusur olabilir. Biz bazı şeyleri çirkin bulabiliriz, biz bazı şeyleri bozuk görebiliriz. Yahut bazı şeyler kendi mahiyeti itibariyle bozulabilir, sureti bozulabilir, hususiyetleri bozulabilir. Rabbimizin yaptıklarında kusur yoktur, yapmasında kusur yoktur. Fakat mahlukatında, bize bakan yüzünde bazen nispi hakikatler hikmeti gereği kusurlar görünebilir. Rabbimiz de bu kusurlardan yine münezzeh, münezzehtir. Rabbimiz bu kusurlardan da münezzehtir. Bakınız dört mertebeyi saymış olduk. Kul önce kendini kul bilecek, dolayısıyla kusurlu bilecek, istiğfar edecek. Ve dolayısıyla Rabbinin kusursuzluğunu ilan etmiş olacak. Ben kusurluyum, sen kusursuzsun demiş olacak Rabbine. Çevreden ehli dalaletin batıl fikirlerini duyduğu zaman Rabbi hakkında inkar ve hakaret suretinde onların tamamından Rabbini takdis edecek. Sonunda kevn aleminden kendisine bakan yüzünde kusur, noksanlık, çirkinlik, şer gördüğünde de onlardan da Rabbini tenzih edecek. Mesela şer gördüğünde halkı şer, şer değildir, kesbi şer, şerdir diyecek. Rabbinin o şerri yaratmasındaki hikmeti ifade edecek. Böylece şer Rabbine temas etmeyecek. Yani fikren diyorum. Rabbine gitmeyecek. Allah şer yapmaz. Şerri yaratır fakat şer işlemez. Haşa. Bunu bilir ve bunu böylece ifade etmiş olur. Halkı şer, şer değildir. Yani şerri yaratmak şer değildir. Kesbi şer, şerdir. Şerri işlemek, kötülüğü işlemek kötüdür ve kötülüktür. Bunları dediğinde işte ne demiş oluyor sonuç olarak? Tesbih ile Sübhanallah demiş oluyor. Yahut Sübhanallah diyerek tesbih ettiğinde Rabbini şu dört mertebeyi söylemiş oluyor. Tesbihteki dört mertebe böylece açılmış oldu bu paragrafta. Şimdi biz bu okuduğumuz kısım onun için çok mühimdi. Birkaç defadır dikkatinizi çekmiştir. Tekrar ediyorum ki zihinlerimize ve kalplerimize yerleşsin diye. Şimdi gelelim rububiyetin kemaline. Şimdi biz rububiyetin paklığını, kutsiyetini esas tutup oradan tesbihe intikal ettik. Şimdi rububiyetin özünde gördüğümüz kusursuz kudrete nazar ettiğimizde o ne ister? Şimdi rububiyetten e, hareket ediyoruz. Bakınız rububiyet hakikatinden hareket ediyoruz. Rububiyetin saltanatı ibadeti ister. Rububiyetin temizliği, paklığı, Kutsiyeti ise tesbihi ister. Beni tesbih edin der yani Rab. Çünkü ben Rab olduğum için bana ibadet edin, ben Rab olduğum için beni tesbih edin demiş oluyor böylece. Ve biz o vazifeyi yapmış oluyoruz işte. O emre uymuş oluyoruz. Şimdi gelelim ikinci olarak kudretinin kemaline, kusursuz kudretine. O rububiyetteki kusursuz kudret hakikatine karşı kuldan bir şey bekleniyor. Nedir? Abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Secdeye giderken onun için Allahu Ekber diyerek gidiyoruz. Rükû ve secdede Allahu Ekber zikri bu hikmettendir. Yani Allahu Ekber diyerek rükûa gidip sonra secdeye gidiyoruz ve sonra secdeden Allahu Ekber'le kalkıyoruz. İstihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etmiş oluyoruz. Burada ne oldu aslında? Abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini gördü. Ama birincisi kendi zaafını bilmektir. Ben zayıfım diye bakıyorum, çevremdekiler de zayıf. Demek ki mahlukiyet noktasında hepimiz eşitiz. Hepimiz mahlukuz. Ve mabudiyetten uzaklık noktasında da aynıyız. Hiçbirimiz mabut olamayız öyleyse. Çünkü hepimiz aciziz. Tek ben aciz değilim. Ben aciz ve zayıfım. Ben ilah olamam der nefis. Sonra çevresine bakar. Acaba şu olabilir mi, bu olabilir mi diye göz gezdirdiğinde bakar ki mahlukat da acizdir. Öyleyse en sonunda ne der mesela İbrahim Aleyhisselam gibi? La uhibbul afilin der. Batıp, sönüp, kaybolup gidenler muhabbete, hakiki muhabbete ve ibadete layık değildir der. Böylece mahlukatı mabudiyetten azleder. Yüzünü doğrudan doğruya o mahlukatın Halık'ına ve o kudretin sahibine çevirir. Zat-ı Akdes'e böylece muhabbetini ve ibadetini tahsis eder. İşte mahlukatın aczini kendi acziyle birleştirip görüp samedani kudretin, yani bir iş yaparken hiçbir şeye muhtaç olmadan gücü yeterek yapmanın azametli sonuçlarına bakıp onlara karşı, o büyük kudret eserlerine karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber demek. Bunu ancak Allah yapabilir diyerek huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. İşte namazdaki ikinci rüknün, yani hareket anlamında söylüyorum, kıyamdan sonra rükûun gelmesi manidar. Yani orada kemaline karşı Cenab-ı Hakk'ın kudretinin kusursuz tecelliyatına karşı bir teslimiyet var, bir tevekkül var. İltica ve tevekkül hakikati var içinde. Yani beni korktuklarımdan emin edecek ve beni umduklarıma nail edecek yalnız O'dur, Allah'tır demek var özünde. Çünkü insan acizdir, zayıftır. Sonsuz düşmanları var. Fakat onlardan kendini kurtaracak bir güce sahip yaratılmamış. Bunu keşfettiği an bir ilticagah arar. Yani sığınacak bir yer arar. İşte o sığınağı kendisine Allahu Ekber kelimesi gösterir. Onun için o da hayret ve istihsan ile Allahu Ekber der. Ben acizim, mahlukat aciz, yalnız Allah hepimizin üzerinde kudretiyle tasarruf ediyor der. Hiçbir şey onun emri ve izni olmadan hareket edemez der. Bir sinek kanadını kıpırdatamaz, bir ağacın yaprağı kıpırdayamaz der. Bu şekilde korktuklarından emin olur, umduklarına nail olur. İşte ubudiyetin böylece bir ciheti daha ortaya çıktı. Tekbir manası, Allahu Ekber demek bu manadadır. Bu mana içindir. Şimdi biz rububiyetin saltanatından ubudiyet emrini bulduk. Rububiyetin temizliği ve paklığından tesbih hakikatine gittik. Sübhanallah diyoruz ona karşı. Yani rububiyetin saltanatına karşı ibadetle mükellef olduğumuzu anlayıp abd vaziyeti aldık. Sonra rububiyetin temizliğini, paklığını görüp Sübhanallah diyerek tesbihle o temizliği ilan ettik. Sonra rububiyetin özünde var olan sonsuz kudreti ve onun eserlerini gördük. Kendi aczimizi keşfettik, mahlukatın aczini keşfettik. Ona karşı bu sefer istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip o Rabbe iltica ve tevekkül ettik. Şimdi ne kaldı?
Ne kaldı? Elhamdülillah kaldı. Fakat bugün bu elhamdülillah zikrinin hakikatini ifade edecek zaman kalmadı. Elhamdülillah her zaman zaman var. Şimdi biz helalleşsek de elhamdülillah diyerek helalleşeceğiz. Neden? E bu gibi sohbetleri bize yapmayı bu vesileyle nasip ettiği için Rabbimize ne kadar şükretsek az. Şimdi bu hamdle sözlerimizi noktalayalım. Önümüzdeki katrede elhamdülillah diyerek açalım isterseniz e, sohbetimizi. Elhamdülillah o sohbetimizin besmelesi olsun inşallah. Efendim buluşmak üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.